Miş miş de boş boş boş. La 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 la. Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk vızır vızır. Kamera kamera.
Son dönemlerde hızlı bir çıkış yapan pop müzik şarkıcısı Simge Sağın bir televizyon programı projesi için görüşmeye gelir. Ama görüşme yaptığı yapımcının sabıkalı bir çapkın olduğundan haberi yoktur. Ta ki toplantıyı yapımcının eşi basana kadar.
Hazırız arkadaşlar, değil mi? Her şey tamam mı?
Hazırız. Her şey hazır. Ben tişört giyeceğim.
Senin kostümün bu mu? Burada senin işin daha hafif aslında. Kibar kibar ilerliyorsun. Her şey tamam. Tuğçe, heyecanlı mısınız? Ama artık iyice tamam yani o aramızda konuştuğumuz gibi. Bana soracağınız bir şey var mı abla kardeş? Ablam ablam diyeceğim de başka bir şey demeyeceğim. Ha?
Öyle öyle.
Eniştem eniştem de diyeceğim mi?
Yok demeyeceğim.
Tamam. İnandırıcılık dozu çok önemli. O yüzden yavaş yavaş yükseliyoruz. Ufak ufak gergin ve sinirli ama o içiniz gergin olsun. Yüksek sesle bağırmak hiç inandırıcı gelmez baştan. Tamamdır. Başka soracağınız bir şey yoksa kostümünü değiştiriyorsun.
Aynen. Evet, aynen. Tişörtü giyeceğim.
Kameralar da hazır. Haydi ben de yerime geçiyorum.
Kolay gelsin.
Eş dost var şakamızda, çok aramızda. Simge geldi arkadaşlar. Evet, herkes hazır olsun. Lebip sen karşıla misafirimizi.
Miş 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 de boş boş boş.
Evet, sizi neden çağırdığımızı konuşalım. Şimdi biz yeni bir projeye başlıyoruz. Ben bu işin televizyon kısmında yürütücü yapımcısı ben olacağım. Şimdi şöyle, bu genç star, bir 18-25 yaş aralığı. Düşüneceğiz bu hikayeyi, gelen yarışmacıları. Bizim sizin için düşündüğümüz orada jüri olmanız. Lakin diğer yarışmalardan farkı, yani benim düşündüğüm, yani hepimizin oturup karar verdiğimiz, siz konservatuar mezunusunuz.
Mezun değilim ama yani okudum.
Ama yani bir uzun yıllar okulunuz var, eğitimlisiniz.
Çok uzun yıllar okudum.
Biz bu yarışmacıların hazırlanma safhasında Nasıl diyeyim, koçluğunu da sizin yapmanızı istiyoruz.
Genç starlar yeni genç starlar ortaya çıkaracak de Lebip.
Yani sizler genç starsınız. Yani o insanlar yanında genç birileri olsun isterler.
Evet.
Bence bizim düşündüğümüz bu. Yani hani
Evet, o farklılığınız da var diğerlerine nazaran. Diğerleri öyle değil tabii.
aynen öyle.
Yani aynı dili konuştuğun, aynı frekansta insanlar birlikte iş yapacaklar. Bunun enerjisi de farklı yansıyacaktır.
Hı hı.
Telefonun çalacak Lebip. İlkinde açma, ikincide açacaksın, ona göre hazır ol.
Geliyor, şarkısını söylüyor.
Provasını yapıyor vesaire. Oradan çıkıyor işte tekrar arka kuliste. Yani çok böyle zengin gösterilebilecek bir şey.
Hiçbir şey görmüyoruz.
Ondan sonra da çıkıp söylüyor zaten o arada.
Yarışmacı çıkıyor, şarkısını söylüyor. Ama biz istiyoruz ki hani sizin gibi genç biri genç insanlarla olsun, onlarla çalışsın. Ne bileyim yani hani sıcak bir şey olsun.
Diğer isimlerden bahset Lebip. Mustafa Ceceli'den, İrem Derici'nin tamam dediğin. Yani %90 diğer isimler evet dedi projeye.
Diğer isimlerden bahsedeyim ben size. Yani düşündüğümüz ve anlaşmak üzere olduğumuz, yani %90 evet dediler.
Aklınızda olanlar.
Biri Mustafa Ceceli, biri de İrem Derici.
Aa, güzel.
<laughs> Olmadı mı?
Çok iyi.
<laughs>
İrem'i o kadar seviyorum ki.
İrem'in de böyle bir yarışmadan çıktığından bahset mesela. Güzel örnek olabilir.
Mesajlaşmalarımızı bir yoksa utanırsınız ikimizden de yani o ayrı. Ama çok iyi anlaşıyorum yani çok enerjisi yüksek, çok beğendiğim biri.
Ya İrem'i düşünmemizin nedeni şu.
İrem çok iyi ses getirir. İrem de çok eğlenceli bir kız.
İrem böyle bir yarışmadan çıktı bir de yani hani biz
Oradaki heyecanı bilecek her zaman. Onlarla çok rahat empati yapabilecek birisi aslında.
Evet. Bahadır gir bence. Ne istediklerini sor.
Hani o yarışmada birinci çıkmadı İrem. O çok daha önemli bence ve çok daha kıymetli yani.
tabii ki elenmiş ve ona rağmen bir çizgisi olmuş.
Orada yarışmacıyken artık jüri üyesi. Ben bir çay alabilir miyim?
Hoş bulduk.
Su da alayım.
Ben de bir çay ve bir su alırım ya. Bir çay bir su alırım. Ben de biraz yorgun.
Hangi kanalda olacak?
Şey, Show TV.
Güzel.
Show TV'de olacak.
Çok iyi ya. Çok güzel proje. Ne zaman başlayacak çekimler?
Evet Lebip, telefonun çalacak şimdi yine. Bu sefer açıp efendim karıcığım diye konuşmaya başlıyorsun.
Ya çok özür dilerim.
Ve bir buyurun.
Efendim?
Karıcığım de mutlaka yani. Kimden geldiğini anlayalım.
Şeydeyim hayatım, görüşmedeyim. Uygar'la toplantımız var.
Evet, ofiste olduğunu söyle. Ofistesin, onu belirt. Duysun.
Tamam, ofisteyim. Da şey yapayım mı? Daha ben seni toplantım bitince arayayım mı? Tamam mı? Tamam, tamam hayatım, tamam.
Evet Lebip, karım birazdan gelecek ama öncesinde bir kere daha arayacağız. Bu sefer biraz sinirlen. Ben seni arayacağım daha sonra de. Biraz gergin konuş.
İnsan yapabileceği işi yapmalı ya da bildiği bir şeyi yapmalı.
Kesinlikle.
Yani oraya çıkıp böyle salak salak kamera karşısında böyle köylü gibi
Sevdiği işi yapmalı. Ya çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
hiç problem yok ya lütfen.
Alo. Tamam. Ya bir toplantıdayım. 20 dakika sonra ararım.
Ben senin sonra aramalarını bilirim. Bana tam saat ver Mustafa. Bak çocuğu okuldan Alacağım, maniküre gideceğim, pediküre gideceğim. Bir sürü işim var benim. Biraz zaman ver bana. Zaman ayır bana. Çünkü çok önemli konuşmamız lazım.
Tamam yani 20 dakika.
Mustafa beni sinirlendirme. 5 dakika diyorum, sen 20 dakika diyorsun.
20 dakika sonra arayabilirim.
Bak hala 20 dakika. Beni 5 dakikaya kadar aradın aradın. Aramazsan sen bilirsin Mustafa.
Tamam. Ya bir toplantıdayım. 20 dakika sonra ararım.
Biliyorum toplantıda olduğunu. Hep toplantıdasın zaten. Allah cezanı versin o toplantılarını da senin de.
Hı hı, lütfen. Lütfen ama.
Acaba yanında kimler var Mustafa? Lütfen deyip durma bana. Sinirimi bozma benim. Kimler var senin yanında?
Şimdi Uygar gelecek şimdi.
Uygar orada mı şu anda, sen bana onu söyle.
Uygar çıktı, birazdan gelecek gene.
Ya bu Uygar niye senin başına atıp atıp gidiyor bu toplantılara? Senin işin mi bu?
Allah Allah. Allah Allah. Tamam toplantıdayım.
30 saniyemiz var Lebip. 30 saniye sonra geliyor. Karın hazır ol. 30 saniyemiz var.
Ya çok çok özür dilerim.
Estağfurullah. Hiçbir şeye inanmadım. Gelen hiçbir proje beni heyecanlandırmadı yani. Çünkü bunu yapabilirim. Çünkü bu şey hakkında benim bir tecrübem, bir bilgim var.
Lebip geliyor Tuğçe.
Albüm mü?
Şimdi bunu düşünüyoruz. Hani kanalla tabii ki ortaklaşa düşünüyoruz. Yani bir albüm, bir para ödülü mutlaka olmalı.
Evet. Çünkü onları şekillendirmeyi açısından, şekillendirmek açısından.
Bizce yani hani mutlaka, mutlaka bir para ödülü olmalı. Toplantıdayım.
Ofisteyim diyor.
Ofisteyim demedim mi? Aşkım. Ofisteyim demedim aşkım. Çok özür dilerim.
Önemli değil.
Tuğçe, Duygu oturun masaya. Simge'yi aranıza alın, kaçmasın.
Çok pardon. Ben şey yapabilirim.
Yo yo hayır hayır lütfen lütfen. Biz bir toplantıdayız. Bunu 10-15 dakika sonra konuşabilir miyiz? Çok sizden çok özür dilerim.
Müsaade problem yok yani. Lütfen, ben anlayışlı bir insanım.
Hayatım toplantıdayım, çok özür dilerim sizden. Bu çok saçma sapan oldu. Çok özür dilerim.
Ay ama enişte gerçekten.
Duygu ne yapıyorsunuz? Çok çok saçma.
Hayır bak enişte bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye.
Lütfen. Lütfen oturur musunuz?
Hayır hayır bir saniye. Sizlik bir durum yok. Bir saniye ben bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Gerçekten yani ablamı düşürdüğün durum ne?
Lütfen siz oturun. Siz gider misiniz buradan?
Bahadır gelsin, servis alsın, yumuşasın ortam biraz. Simge kaçmasın aman ha.
Ay benim elim ayağım titriyor abla sen.
Allah Allah. Lütfen, çok saçma bu yaptığınız ama.
Ben de su alayım bir tane. Ilık olsun lütfen.
Benim vardı arkadaşlarım. Şunu içebilirsiniz bu arada.
Hayır şunu alayım alayım bari Ya gerçekten ben yani
Genç star, bahsettiğim genç star projesi için konuşuyoruz.
var ya bu kadar mı ya?
Genç star için konuşuyoruz hayatım bahsettiğim. Tanımıyor musun hanımefendiyi? Tanımıyor musun hanımefendiyi Simge Hanım? Lütfen.
Evet, Uygar'ı ara Lebip şimdi.
Lütfen ya sizden çok çok özür dilerim.
Hiç problem değil ya.
Uygar'ı. Bir saniye Uygar'ı. Ya <laughs> Allah Allah bu çok saçma ama bu yaptığınız çok saçma gerçekten.
Ama yani ben kız tarafı olarak yani saçmalama değil enişte ama yani şimdi bak bir saniye, bir saniye şu yani bu kaçıncı ya?
Duygu saçmalıyorsunuz. Saçmalıyorsun. Bir saniye
Ya yok artık yani.
Bir saniye lütfen. Uygar'ı arıyorum.
Uygar niye gelmedi bu arada?
Lütfen ya. <laughs> Uygar gelecek şimdi buraya. Ya Uygar
Evet. Sizinle hiç alakası yok deyin Simge'ye. Sen de söyle.
sizinle hiç bilgisi yok. Lütfen <laughs> yani konunun hiçbir ilgisi yok.
Ya ben
Çok saçma bu yaptığınız.
hiç önemli değil.
Bu yaptığınız çok saçma. Bu yaptığınız saçma.
Evet. Duygu Lebip'in yalancılığından bahset biraz.
Alo.
Gerçekten yani inanamıyorum şu an.
Alo.
Başka bir konu yani. Hani sizle alakalı değil yani.
Uygar.
Başka bir durum var şu an. Ve gerçekten ya sürekli yalan var yani, anlatabiliyor muyum?
Uygar neredesin abi? Lütfen gelir misin?
Ablam artık ne halde yani?
Lütfen.
Ne halde?
Uygar gelir misin lütfen? Tamam, 5 dakikaya burada. Uygar burada, 5 dakikaya burada lütfen. 5 dakikaya burada.
Merve ile Can.
Abla.
Ne yapayım, toplantım kiminle denk gelirse onu yap. Bu benim projem yani, ben bunu yapacağım. Sen tanımıyor musun hanımefendiyi? Hanımefendiyi tanımıyor musun hayatım?
Ya enişte tanıyıp tanımamakla ne alakası var?
<laughs> Allah Allah.
Yani şu an çok saçma bir şey söylüyorsun. Ha tanıyorsak olabilir, tanımıyorsak olamaz. Bu mu yani?
Duygu saçmalıyorsun.
Kim saçmalıyor acaba? Bir bak duruma istersen.
Ben herkesi tanıdım, seni tanıyamadım bu dünyada. Ben böyle bir rezalet görmedim ya. Böyle bir rezalet görmedim yani. İş toplantısındayız.
Ben değil.
İş toplantısındayız.
Evet. Sayesinde işsiz olduğunu söyle Lebip. Tuğçe sen de yüksel.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Sayende işsizim biliyor musun? Şimdi Uygar gelecek buraya. Sayende işsizim.
Gelsin o zaman.
Hem
Gelsin o zaman buraya.
Geliyor zaten, bağırma. Bağırma, rezil ettin beni.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bence şu anda kesin bir tanıdık birine mesaj atıyor. Masadan bir şeyleri at Tuğçe. Biraz daha büyütelim.
kim bağırıyor acaba?
Bağırmayın lütfen. Gider misin buradan?
Uygun bir şey arıyor atmak için bak şimdi zararsız bir şey.
İkiniz de gidin buradan. İkinizin de gitmesini istiyorum.
Şu an bu ortamda
<laughs> Ata ata
Gidin buradan.
bağırma, bağırma.
gömdü onu. Ama masadaki mikrofonu atma da.
Lütfen gidin buradan.
Bahadır devreye gir hadi.
Lütfen gidin buradan.
Gerçekten ya.
Lütfen çıkartır mısın hanımefendi?
Aa,
Eşim ama çıkartacak. Çıkartacak. Seni çıkartacak.
aa, hey!
Beyefendi, beyefendi. Seni çıkartacak.
Pardon.
Ben böyle rezillik görmedim.
Ya sen enişte.
Çıkartacak. Buranın görevlisi seni çıkartacak.
Eyvah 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 eyvah.
Beyefendi rahatsız oluyor müşteriler. Çok özür dilerim ya.
Ya. Ne diyor ki? Ya sen kimsin yükseliyorsun şu an?
İnanamıyorum ya.
Mükemmel Tuğçe. Git sen. Sinirle git.
İşimden oldum sayenizde, çık git buradan. Beyefendi tamam.
Ya sana var ya, bravo ya. Bravo.
Duygu, müşterilerden özür dileyin. Duygu, Duygu özür dileyin etraftan. Artık bu kadar da belli etmeyelim oyuncu olduklarını.
Çık git buradan.
Özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten özür diliyorum yani.
Ne yaptınız ya? Bu bir iş toplantısı. İş toplantısından anlamıyor musunuz?
Sen şu an bağıramazsın, anladın mı?
İşimden olacağım biliyorsun değil mi? İşimden olacağımı biliyorsun değil mi?
Beyefendi çok özür dilerim.
İşimden olacağımı biliyorsun değil mi? Sen işine bak kardeşim.
Ablamı nasıl kovar?
İşimden olacağımı biliyorsun değil mi?
Diyor, hala diyor ya.
Miş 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 de muş muş muş.
Yeter ya. Çıkın gidin buradan.
Bir şey ikram edelim size. Lütfen. Hanımefendi lütfen. Lütfen. Bir şey ikram edelim.
Çık gidin buradan.
Ferit. Hanımefendiye bir şey ikram edelim.
Çıkın gidin buradan. Çık git buradan. Buradan çık git lütfen. Rezil ettiniz beni yeterince. İş toplantısı diyoruz, anlamıyor musun?
Anlamadım, hiçbir şey anlamadım ama.
Ben inanamıyorum ya.
Eşiniz mi?
Seviyorum ben bu Simge'yi valla. Haftaya düğünümüz var diye bağır.
Rahatla hadi, tamam, Simge'yle evleniyorum haftaya. Simge.
Seviyorum Simge'yi, seviyorum de.
Sevgilim. Onunla evleniyorum hafta. Çık buradan lan. Çık git dışarı.
Çirkinleşmeyin o kadar ya. Bahadır müdahale ol olaya, sakinleştir.
Bir arkaya gelin isterseniz. Hanımefendi bir şey ikram edelim arkaya gelin.
Düğünümüz var, ona çağır.
Tamam beyefendi.
Evet tamam. Şahane tamam, yeterince yükseldi. Geliyorum ben. <laughs> Simge kaçacak yoksa geliyorum ben. Hazır olun, geliyorum.
Düğünümüz var, ona çağırdım. Çık git buradan lan. Rezil.
Hanımefendi lütfen. Lütfen hanımefendi. Müşteriler kusura bakmayın, özür dileriz.
Hadi bakalım. Konuşma. Duygucuğum. Şu an
Hanımefendi alabilir miyiz?
Lütfen iş toplantısı. Siz hasta mısınız?
Hanımefendi alabilir miyiz?
Hasta mısınız?
Pardon.
Bitti bitti.
Ferit.
Bizim iş bitti zaten. Haftaya da Simge'yle evleniyoruz.
Buyurun. Hanımefendi lütfen.
Tamam çocuklar sende kalsın.
Beyefendi lütfen, lütfen beyefendi. Ferit'im alalım arkadaş. Kusura bakmayın efendim, kusura bakmayın.
Çıkın git şuradan be. Çıkın gidin şuradan.
Sakin sakin sakin.
Hayret bir şey ya. Keşke.
Sakin sakin. Sakin hayatım, çok aramızda. Özür diliyorum. Tekrar karşına böyle çıkmak istemem.
Tansiyonum düştü şu anda.
Farkındayım ama kusura bakma ne olur.
Evet.
Ama kızın siniri bozuldu yani.
Allah'ım ya. Çok acayip bir şey yani. Bu filmlerde falan olabilir diyorum yani. Gerçek hayatta olamaz yani. Bir de tebrik ediyorum, çok iyi oynuyorsunuz ya.
Sinir bozucu oynadılar değil mi?
Helal olsun yani.
Sinir bozucu oynadılar.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, seninle bir daha böyle karşılaştık.
Ya böyle aklıma şöyleyim şu anda.
Çok aramızda Simgecim, çok aramızda.
Uygar nerede falan.
Simgecim çok aramızda.
Ben Cihan'a mesaj atıyorum, çabuk buraya gel.
Bunlar böyle haylaz insanlar. Kusura bakma canım. Haylazız.
Güzel kandırıldım.
Biraz haylazız. Çok aramızda.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Çok aramızda.
Merve.
Küçük bir tatlılık yaptık. Sen bizim genç starımızsın.
Nerede Merve?
Öpüyoruz seni çok. Arkadaşlar bravo.
Anlamadım ne olduğunu da yani soramıyorum da ne olduğunu. Sorulmuyor ya o an hani. Dışarı çıkmak istedim yani, içinde bulunmak istemedim o gergin durumun. Garip bir şey çünkü yani böyle iş toplantısına geliyorum ve yani çok ilginç filmlerde olur yani.
İşimden oldum sayenizde, çık git buradan. Beyefendi tamam.
Geldiler, oturdukları anda eyvah dedim yani. Oturunca çünkü kalkılmaz masadan. Oturdukları an korktum.
Lütfen oturur musunuz?
Hayır hayır, bir saniye, sizlik bir durum yok.
Ya bir şey oldum yani, böyle elim titredi yani, ne olacak acaba eyvah falan, hani masalar uçuşur mu havada falan diye düşündüm yani bir ara. Çünkü bayağı hırçınlar yani, çok iyi çok iyi oyun verdiler. Tebrik ediyorum. Çok aramızda söz yok. Ya aramızda, çok aramızda gerçekten yani, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.